Arkadaşlar hayırlı geceler. Şimdi böyle düz bir yolda gidiyorum. Ee, gün pazartesine döndü. on dört Mayıs zannedersem. Arat'a doğru gidiyorum. Romanya Macaristan sınırı Nadlak kapıya doğru gidiyorum ama kapıya yetişemeyeceğim. Dünden, dün cumartesi, cuma, perşembe gününü cumaya bağlayan gece Kapıkule'den Bulgaristan tarafına doğru çıkış yaptım. Ondan sonra güzel kardeşlerim, cuma sabahı saat on bir gibi falan Bulgaristan tarafına geçebildim. Sıra çok ağır ilerliyordu. Benim bu yüküm Avusturya mobilya yükü. Sonra Bulgaristan tarafındaki tescildeki kadın bana dedi ki X-ray'e git. Yağmur yağıyor. X-ray tarafına bir geçtim. yirmi beş yirmi altı tane araba var. Sıra plaka yazdırıyorlar. Ben de yazdırdım. Akşam saat beş gibi falan X-ray sırası geldi. X-ray'deki hıyar herif böyle biraz sert konuşunca ben de ona biraz bağırdım, çağırdım, bir de küfür ettim. Herhalde ondan da kıllandı. X-ray'den sonra dedi ki seni hangara gönderiyorum. Ben de göndermezsen adam değilsin dedim. Cuma akşamı saat sekiz gibi falan hangar tarafına geçtik. Neyse, orada da bir <clears throat> on beş yirmi tane araba var. Bizim Türk arabaları Avrupa'ya kaçak sigara götürüyor, yakalanıyorlar. Ondan dolayı da bizim gibi günahsızlar da yanıyor. Neyse. Ee, bekledim bekledim, gelen giden yok. Vurdum kelleyi, yattım, takoyla bağladım. Saat gece dört buçuk beş arabanın kapısı çalındı. Hamallar gelmiş. E, gel hangara çekelim, arabanı arayalım. Ya dedim bu saatte ne arabam, araba aratmam ben sabah. Neyse sabah oldu, saat sekiz buçuk dokuz gibi hangara aldılar beni.
Benim önümde Mutlular firmasının bir arabası vardı. Arabadan iki şeker çuvalı sigara çıkardılar, yakaladılar. Onu da hangara almışlar. Onun önünde de bir tane Roman plakalı S U V araçtan da bir bagaj dolusu sigara çıktı. Tabii adamlar da arabayı fellik fellik aradılar. Dorse'deki bütün yükü boşalttılar. Ondan sonra her şeyi bıçakla parçaladılar, kapları falan. Yani mobilyaların kaplarını. Benim kabine geldiler, bu üst tarafları falan her tarafları aradılar, şey yaptılar. Tabii analarınınkini buldular. Bende bir şey yoktu da. Ama velhasılı kelam Cuma günü o yani cumartesine döndü tabii. Cuma günü orada yattım da. Cumartesi öğlen saat on bir buçuk on ikide işim bitti. Oradan çok az total sürem kalmıştı. Bastım şeye geldim. <clears throat> Bulgaristan-Romanya sınırındaki Vidin kapıya. Kapı da var. on yedi kilometreden kuyruğa girdim. Kuyruğun içerisinde on beş saat total süre yapmama rağmen on yedi kilometreden dokuz kilometreye kadar düşebildim. Kuyrukta sağa çektim, yattım. Bu sabah oldu. Bu sabah da saat on birde sürüşümü başlattım. Bulgaristan tarafından. Kapıyı mapıyı geçene kadar akşam saat altı oldu. Akşam saat altıda da Bulgaristan'dan Roman tarafına, Roman tarafına geçtim. Ondan sonra şimdi saat gece sıfır sıfır on iki Romani'de bitirdim. elli dokuz kilometre kaldı ama sürüş sürem yetmeyecek. Çünkü sıfır sıfır kırk beşten önce şeyi sürüşümü bitirmem lazım. on üç saat yapıyor. İki gün üst üste on beş yaptım zaten. Bugün on üç yapmak zorundayım. Onun için, e, biraz sonra şu A bir yoluna döndükten sonra şey yapacağım. Bir benzinlik benzinlik ne karın ağrısıysa işte bir yere girip on bir saat arabanın takosunu dinlendirmem gerekiyor. Pazartesi günü, yani bugün, ee, Macar'a geçebilirsem, çabuk geçersek Nadlak kapıdan Viyana gümrüğe düşerim. Geçemezsek yolda yatarız. Graz'da bir tane amca var, zıplayıp duruyor. Malı geç kalmış. Pazartesi burada bekliyorum dedi ama tabii mümkün değil. Graz'a ancak en erken yani salı ya da çarşamba gidebilirim.
Patronla papaz olup duruyorlarmış. Ben bu dorseyi normalde ben Fransa dorsesi alacaktım. Bu dorseyi kapıdan başka bir arkadaştan aldım. Arabasının yani çekicisinin sigortası Azeri sigortasıymış. Onunla da Avrupa'ya giremeyecekti. Ondan dolayı ben İstanbul'dan geri döndüm çekiciyle. Bu yükü aldım falan filan. Bir sürü tantana oldu. Ha şeyde Vidin'de Roman Bulgar sınırında niye o kadar sıra var? Orada bir geçiş yeri daha var, Roman geçişi. Gemiyle geçiyorlar karşıya Tuna Nehri'nden. Tuna Nehri'nin suları çekildiği için gemi işlemeyince gemiyle gitmek isteyenlerin de hepsi Vidin'e dönmüş. Vidin'de olmuş yirmi beş otuz kilometre kuyruk. Ondan dolayı işler karışıktı yani. Ee, şeyde bir kırk beş dakika mola verdim az önce. Bir tost yaptım, bir kahve içtim. Şimdi gidince de hemen vurup kelleyi yatacağım. Ee, Roman sınır, yani Macar Roman Macar sınırına geçtim. Bulgar Roman sınırının Vidin e, Kalafat'tan Nadlak e, kapı istikametine geçtim. E, oraya da işte dediğim gibi bir elli kilometrem kaldı. Efendime söyleyeyim. E, A bire geçtikten sonra da yatacağım. Hay Allah'ım sana şükür. Bu servis biraz böyle uğraştırdı yani. Ha bir de şey, o Bulgaristan'da tabi arabayı hangara aldılar falan, öyle hayırlarına da yapmıyorlar. Firma iki yüz elli, yani ben ödedim de firmanın parasından ödedim. iki yüz elli euro da hamaliye parası ödedik. Malı da düzgün yerleştiremedi şerefsizler. Yerleri karıştı, beni bir sürü uğraştıracaklar. Ben de ne yapacağım? Sadece küfür ettim yani. Onlara etmedim. Bizim şu Türk firmalarındaki şoförlere ettim küfürleri. O sigara kaçakçılığı yapan kanı bozukları ettim. Onların yüzünden biz de yanıyoruz. Bizi de uğraştırıyorlar. Bir sürü tantanası oluyor. Durumlar böyle. Vallahi tır parkları da yok, çok da dolu değilmiş ya. Biz de orada bir bunlar takosu biten yatmış, takosu biten yatmış. Biz de bir yerde yasa. Şu öndeki tırla arayı açtım ki onun rüzgarı beni sallıyordu. Herkes doksanla gidiyor. Böyle göt göte gitmenin bir anlamı yok. Az şöyle arayı açtım. Tak şeyden e, tempomatı bağladım da seksen sekize Ara açılsın diye biraz. Böyle gidiyoruz. Tabi Romanya'nın yolları hep böyle değil. Şeye kadar Vidin'den ee, Lugoj'a kadar tek şerit indisi çıktısı dağ yolları. Ayna aynaya gidiyoruz. Lugoj'dan sonra otobana dönüyor. Ee, bir yüz elli kilometre kadar falan bir otoban var. Gerisi o üç yüz kilometreye yakın yol dağ yolu. Orayı bitirdim işte. Şimdi de otobanda gidiyoruz. Sırp gidecektim ama Sırp gidemedim. Sebebi de şu. Bu dedim ya çekici arızalanan arkadaş diye. O gümrük kantarına o çekiciyle girmiş. Benim çekicinin kilosu da onun çekiciden hafif. Ondan dolayı sırt tarafında bir sürü tantana çıkacaktı bu kilo farkından. Romen tarafı biraz, Bulgar Romen tarafı biraz daha gevşek. Ondan dolayı buradan geçtik. Eğer dönüşte T birde söyleyeyim de Sırp yazdırsınlar. Sırp'tan döneyim. Ah, ne bileyim ya. İşte durumlar böyle arkadaşlar. Kurban Bayramı'na var bir otuz gün kadar. Ee, bunu attıktan sonra bir sefer daha atarsam, şöyle kısa bir sefer alırsak, Allah nasip ederse kurbana evde olabiliriz gibime geliyor. Ama bilmiyorum tabi. Allah bilir. Yok ya, bu Avrupa transportçuluk yapılacak iş değil ya. Bu X-ray, hangar, bir sürü bok, bir sürü tantana. Kafam beynim sepet gibi oldu ya. Neyse arkadaşlar, durumlar böyle. Gece işte, onun için pek bir şey yok. Arat'a da geldik. Oradan da işte Nadlak tarafına dönüp bir parkta yatacağım. yirmi geçiyor. kırk beş geçe hemen şimdi döner dönmez ilk parka gireceğim. Haydi Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler.